Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalımızdaki haber içeriklerimize hoş geldiniz. Bugün sizlere belli bir haberin sunumunu yapmayacağım ama şöyle bir şey yapacağım. Geçtiğimiz günlerde Çin'in yasaklamasının olduğu gündü galiba. Bir anda her yerden bir haber futları geldi. Yalan yanlış. Özellikle zaten yerli içerik bakımından haberlerin ne kadar yetersiz olduğunu biliyorsunuzdur. Çünkü bir haber bildirimi geldi, tıkladım. Haber içeriğine bakacak oldum. Sayfası açıldı. Sitenin adını söylemeyeceğim. Girdim. Şuydu galiba. Ya o örneği vermeyeyim. Farazi bir örnek vereyim. Bilmem ne trader'ın bu hafta uçacak 3 altcoin'i diye bir haber pop-up'ı. Geldi, tıkladık. Giriyoruz. Sayfaya bakıyoruz. Alakasız şeyler. Ondan sonra bir sayfanın o trader'ın coin'leri, altcoin'ler şudur diye bir sekme var. Tıklıyoruz, başka bir şey. Ne kadar bir haber kirliliği olduğunu gördüm. Bizim kullandığımız zaten haber siteleri farklı ama size bugün en azından doğru bir habere erişmek için size bir site önereceğim. Uygulama, hem bir web site hem de bir uygulama. App Store ve Play Store'da bulunmaktadır. İsterseniz Google üzerinden masaüstü bilgisayarınızda da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu uygulamanın adı CryptoPanic. Bu bize haberlerin daha bu Twitter'daki, Instagram'daki birçok mecradaki haber sitelerindeki, bakın şuralarda misal Finbold, Cointelegram.com, YouToday, Forbes, Cointelegram gibi web sitelerinden haberleri anında çekerek sizlere bir birleştirme yapıyor. Bu web sitenin birçok güzel özellikleri var. Benim kullandığım, misal veriyorum. Burada hot dediğimde önemli haberler listeleniyor. Bakın, TikTok Ventures into NFTC. TikTok'un NFT çalışmaları hakkında, partnerlik ve gizlilik çalışmaları hakkında bir haber. İstersen ben buna tıklayıp habere gidebiliyorum ya da habere tıkladığımda altında yorumlara bakabiliyorum. Böyle bir güzel bir site. Başka bir şey, Bitcoin'in gözler 45 bin dolarda diye bir haber. Burada altta başka bir bu uygulamayı kullanan kişilerin yorumlarını da görebiliyorum. Bakın, Double Tap 2021, You are very active. Bu tarz yorumlarla da haber içeriğinde etkileşimi, haber çıktığında piyasaya nasıl bir etkide bulunduğunu görebiliyorum. Bunun gibi bir web site. Bakın başka El Salvador. Bu tarz bir site değil. Bak şimdi Finbold özelinde bir arama yaptım. Finbold'u kapattığımda show all deyip buradan da hot dediğimde Daha çok öne çıkan, etkileşim alan haberleri görüyorum. Misal SEC Extends for Bitcoin Deadlines 45'te 45 günlük ölü çizgi. Burada İngilizcenizin çok iyi bir seviyede olmasına da gerek yok ki benim de o kadar üst üst bir düzey İngilizcem yok. Google çeviriden çevirebiliyorum bu şekilde. Buradaki zaten haberler bizim kullandığımız yerli haber kanalları var. İsimlerini verip kötülemek istemiyorum. Çünkü onların da bir emeği var sonuçta. Buradan bakıp da alabiliyorlar. Bazıları da içerik çalışması yapabiliyor ama genel anlamda burada çıkan haberler Google Translate'ten çevrilerek onlardan paylaşılıyor. Ama şu şekilde tıklıyoruz. Haber içeriği bak, Solana Powered Dex Receive. Solana'nın haberi var diyor. Milyon Capital Injection. Bu haberi sadece başlığını koyuyor ama haber içeriğine ulaşmam benim saatlerimi alıyor. Tıklıyorum reklam, tıklıyorum bir pop-up, tıklıyorum şunu görmek ister misiniz, tıklıyorum bunu görmek ister misiniz? Zaten Türkiye'deki habercilik mantığının nasıl olduğunu az çok siz de biliyorsunuz. İstemediğimiz şeylere yönlendirerek sürekli bizi erteliyorlar. Bir yarım saat geçiyor ki habere varıyorum, bir bakıyorum ki shit bir coin'in bu sene bu hafta şey olacak. %110, %200 yükselecek haberi. Bir bakıyorum bir hafta sonra o coin delist olmuş. Yani haberlerin doğruluğu da yok. Burada birçok site, güvenilir yabancı siteler özellikle buradan gelen haberleri gösteriyor. Ben burada isterseniz bu uygulamayı telefonunuzda kullanın. Ben tabletimde kullanıyorum. Çünkü tablet sürekli yanımda. Bilgisayarda çalışırken bile bu ekran genellikle yan tarafta açık oluyor. Sadece sayfayı yenileyerek yeni haberler ne oldu diye bakabiliyorum. Peki ya başka neler yapabiliriz? Burada misal veriyorum. Özelinde aramalar da yapabiliriz. ADA. ADA dediğimde ADA coin hakkındaki haberler pardon, Cardano ADA. Misal burada ADA'nın bir partnerlik haberi olduğunu, başka bir altcoin project. Bazıları haber, bazıları da analizler gibi olabiliyor. Şöyle diyeyim size. Bu haftalık gündem haberleri olur ya, Türkiye'de de vardır. Haftalık ekonomi haberleri. Burada da bu tarz haberler olabiliyor. Mesela adayı inceleyen ünlü analistler, ünlü web sitelerin haberleri olabiliyor. Bunlar benim bunu söylemememin en büyük nedeni ise, bu web siteyi önermemin en büyük nedeni ise haber kaynağının, haberin çıktığı ilk elden öğrenmek her zaman günlerde Çin'in FUD haberi oldu.
Geçtiğimiz daha iyidir.
Çin Bitcoin'i yasakladı. Ondan sonra onun ardından Alibaba mining cihazlarının artık AliExpress'te satılamayacağını duyurdu.
Ben bu haberi bu web sitede yani benim gördüğümde, ben burada gördüm, yaklaşık 2 saat sonra yerli web sitelere, yerli haber kanallarına düştü. Telefonumda bildirimler geldi ve ben bunu gördüm. Bu gördüğümüz piyasa, çalıştığımız piyasayı görüyorsunuz. Dakikalarla fırsatlar kaçıyorken saatlerde neler kaçabilir? Misal veriyorum, ben o AliExpress'i ilk gördüğümde short işlem açsaydım çok güzel kârda olacaktım. Bu tarz haber traderlığı da yapabiliyorum. Önemli gördüğüm haberler. TikTok'un NFT projesi misal. Dün bu açıklandığında çok güzel yükseliş geldi. Şu an olduğumuz durum ortada. Bakalım BTC 47.300. Burada ayrıyeten coinlerin de yan tarafta listelenmesi, coinlerin fiyat listelerini de görebiliyorum. Bu şekilde de kullanabiliyorum. Sonra medya bölümümüz var. Birazcık geç açılıyor, kusura bakmayın. Medya bölümü hem size ben YouTube'da içerikler ürettiğim için misal veriyorum TikTok'un projesi TikTok using Ethereum. TikTok Ethereum alıyor galiba, tam anlamadım ama bu tarz misal haberleri de takip edebiliyorum. Diğer içerik üreticiler neler çıkartmış yabancı bazlı. Çünkü yerli içerik üreticileri gerçekten bu konudan çok müzdaripim. Bu sitelere ücretli veriyor. Çünkü bazı sözde eğitimciler kendi ücretli eğitim programlarında bunları ücretli şekilde sizlere satıyor. Bu programı satıyor. Ben buradan bakıyorum. Güzel haberleri, kaçırdığım haberler de olabilir. Bitcoin bull run coming. Bitcoin boğa koşusu başlıyor diyor. No ban plan. Misal Ethereum Visa haber içeriği benim için önemli geldi. Bunu videoyu kapattıktan sonra izleyeceğim. Çünkü artık şeye de geldi. Sektör, daha doğrusu yaşadığımız dünya dil bilmenin bir önemi olmadığını, bunu şu şekilde söylemeyeceğim. Dil bilmeyin, İngilizce öğrenmeyin tarzında değil kesinlikle. Yanlış anlamayın ama bir içerik gördüğünüzde en kolay şekilde söyleyeyim size. Videoyu açın ve telefonunuzdan Google Translate'i açıp dinletin ve çeviri yapın. Ki YouTube'daki birçok videoda alt yazılı çeviriler var. Bunu olmayanlarda da bu tarz şeyler yapabilirsiniz ki şu anda teknoloji haberler, haber bülteni, bir haber vereyim. Geçtiğimiz günlerde Huawei olması lazım. Huawei bir kulaklık geliştirdi. İki yabancı farklı diller konuşan insanlar o kulaklık halinde yaklaşık bir saniye gecikme ile çeviri imkanı sunuyor. Yani dil bilmenin de bir önemi kalmadı. Bunu yapabilen güç ise yazılım. Yani teknoloji ve yazılımın gelişmesi şimdiki bizim büyük ihtiyaçlarımızın çoğunun son bulması demek. Yani biz bu yüzden her zaman diyoruz teknolojiyi yakından takip edip gelişmesinde de bulunmak istiyoruz diye.
Yani burada da önemli şeylerden biri haberleri takip etmek. Yani bu konu nezdinde değil de bizim alanımızda, kripto alanındaki en önemli şeylerden biri haberleri takip etmek. Şunu da gördüm ben misal. Bundan birkaç ay öncesiydi galiba. İlk bu boğa koşusunun sonları, daha doğrusu 65 bin rallisi. 64 bin rallisi, evet. 64 bin rallisinin sonlarına doğru haberler geliyordu. Çin Bitcoin'i yasakladı. Elon Musk kripto varlıklar yeşil, doğaya zararlı, çok fazla elektrik tüketiyor, enerji tüketimi fazla gibi haberler Türkiye'de birkaç dakika, birkaç dakika da değil, yarım saat, en iyi ihtimalle yarım saat sonra geç çıkarken ben burada hot dediğimde direkt karşıma çıkabiliyordu. Medyada değil, mesela news bölümünde. News bölümünde benim genellikle eğer bir işlemde değilsem hot'u açarım. Burada önemli haberler direkt karşıma çıkar ve ben buradan takip ederim. Burada gördüğünüz yeşil şeyler tutulduğunu, beğenildiğini, kırmızı zaten bunları açıklamama gerek yok. Yeşiller önemli, kırmızılar tutmadığı, soru işaretleri kararsız anlamında. Burada da görüp traderlık yapabiliyorsun. Misal 59 beğeni almış. Kripto shot up toward, kule şu, kuleye fiyat kuleye tırmanıyor mu? Bakın çeviremiyorum ama Google Translate'ten hemen çevirebiliyorum ki İngilizcenizin üst düzey olmasına da gerek yok. Telefonunuz var, internetiniz var, teknoloji var. Bunları kullanarak şey yapabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Burada haberleri takip edebiliyorum. Ben o ilk böyle çöküş haberlerinde veyahut da yükseliş haberleri geldiğinde buradan görüp kısa kısa işlemler, scalp işlemler yapabiliyorum. Siz de yapabilirsiniz. Haber niteliğinin piyasaya nasıl etkisi olacağını buradan görüp veyahut da şeyin altında, haberin altındaki yorumlar bye bye bear rector on the way the 60 60 63 ya haber bye bye ayı on the way the 63K yolculuğu başlasın gibi. Burada güzel yorumlar da var. Tabi bu birazcık şey olmuş. Nasıl desem, bu fenomen tarzında. Fenomenler 1K yükselse kripto 65K'ya gidiyoruz. 1K düşse 28K'ya düşüyoruz diyor ya. O tarz bir yorumlar olmuş. Tabii ki bu videonun altında güzel haberler, güzel içerikler de bulabiliyorsunuz. Şu şekilde söyleyeyim sizlere. Reddit kullandıysanız Reddit'in haber bölümüne biraz benziyor. Burada da yaratıcı, daha doğrusu alanında uzman kişiler tarafından yorumlar görüp siz de yararlanabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu böyle bir web sitesi, uygulama. Burada medya bölümünde video içerikleri tarzında şeyler oluyor. Kripto alanında video üreten İçerik üreticilerinin şeyleri oluyor, haberler oluyor. Pulse bölümünde de şeyler var. What should CryptoPanic? CryptoPanic size nasıl yardımcı oluyor gibi. Burada işaretleyip odur deyip gönderiyorum misal. Which of the this country? Ülke hangi ülke tam çeviremedim. Burada şeyler var, anketler var. Bu anketlerde oy kullanarak da anket sonucu mesela United States of America, Amerika Birleşik Devletleri'nde haber %18 etkileşim almış, %28'i Amerika. Burada çeviriler yaparak da burada çünkü şunu unutmayın, toplumun tamamı veyahut da çoğunluk olması bir şeyin doğru olduğu anlamına gelmiyor ama buradaki yapılan anketlerle en azından insan psikolojisi ne yönde olduğunu anlıyorsunuz. Tamam, %90'ı shit bir coin'e okey vermiş olabilir. Bu onun doğru olduğunu anlamına gelmiyor. Ama 500 bin kişinin %90'ı o coin'e okey verdi ya da alım yapacağım diyorsa o coin'in yükselebilme ihtimali var. Ben o coin'de short işlem açtıysam işlemimi kapatabilirim. Long işlem açabilirim. Bu tarz işlemler de yapabilirim. Burada anlık haber takipleri, piyasa takipleri yapıldığı için benim çok çok işime yarıyor. O yüzden sizlere de kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Biz de buradan gördüğümüz haberleri zaten Instagram adresimizde sunmaya çalışıyoruz ama bütün haberleri sunmamız imkansız. Öncelikle haberin kesinliğini teyit ettiğimiz haberleri sunuyoruz. Ondan sonra biz kendimiz trade'lerimizde kullanıyoruz. Misal veriyorum. Şunu hot'a alalım. Burada 30 bir dakika içinde etkileşim alacak haberler var misal. Geçtiğimiz günlerde vardı. Tabi bulabilirim. 8 saat öncesine indim daha. O haberlere anlık sunmaz isek, misal veriyorum. Haber çıktıktan bir saat sonra bizim Instagram kanalımızdan bunu sunmamız sizi zarara uğratacaktır. Çünkü takipçilerimiz haberi yeni zannedip gireceği için, terste kalma ihtimali olduğu için bu tarz haberleri sizlere sunamayabiliyoruz. Ama elimizden geldiğince ilk elden sizlere sunmaya çalışıyoruz. Ama Instagram'ın şöyle de bir kötü tarafı var. Sürekli takip hikayelere bakılmadığı için ya da insanlık hali çalışıyor olabilir. Akşam 8'de bu haberi gördüğünde alım yapsa veyahut da satım yapsa zarara uğrayabilir. O yüzden o ihtimal de var. Onlara da dikkat ediyoruz. Web site bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün detaylarına girmek istemiyorum. Develop bölümünde API var misal. Bununla kendi şeylerinizi geliştirebilirsiniz. Botlarınızı ve kendinin de botları var. Bir Telegram grubunda, Discord grubunda. Buradan bot Botlarınızı çekebilirsiniz. Buradaki haberleri kendi botlarınıza çekip direkt grubunuzla paylaşabilirsiniz. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Burada Oasis, bunun tam ne olduğunu şu an unuttum. Pulse bölümü, medya bölümü. Şuradaki show all, hot, comment, bull, bearish, misal ayı sezonu ile ilgili ya da ayı işlemleriyle ilgili haberler daha çok bu bölümdedir. Bullish, boğa sezonu, boğa işlemleri, yani yükseliş bazlı işlemler bullish'te olur. Sonra my save, benim notlarım, benim kaydettiklerim, top save, toplam kaybedilenler, important, önemliler. Bu tarz şeylerle bulabilirsiniz. Mesela over 1, 2 billion trillion of the Ethereum burn. Ethereum'un yakımı varmış. Quarter 2021, 2001'in 4. Son çeyreğinde. Allah Allah, görmemiştim. Bak sizinle yeni bir haber gördüm. Kaçırmıştım. Böyle önemli haberler de görebilirsiniz. Biraz sonra bunu grupta paylaşabiliriz. Bu tarz haberler var. Sonra LOL. Burayı çok kullanmıyorum ama. Böyle kendi istediğiniz coinleri de aratabilirsiniz. Misal veriyorum One. Biraz önce örnek verdim ama akılda kalıcı olsun diye. One'la ilgili haberlere bakabilirsiniz sadece. Burada fiyat hareketleri var. 1 dakikalık, 3 dakikalık, 7 dakikalık gibi fiyat hareketleri var. Bunları da görebilirsiniz. Çok çok yararlı bir web site. Sizlere burada sadece tamamını anlatamam ama elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Kendiniz cep telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize indirin. Kesinlikle takip edin. Bakın no one is selling Bitcoin haberler. Kesinlikle şey yapmayın. Telefonunuzda bulunsun. Kesinlikle telefonunuzda bulunsun. Tabletinizde bulunsun. Yani 7/24 takip etmeseniz bile buradaki bildirimleri açarak en azından telefonunuza bildirim düşer. Anında haberdar olabilirsiniz. Burada diğer insanlarla etkileşimde bulunabilirsiniz. Bazı bilgili uzman kişilerle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü isimleri var, ID'leri var. Oradan ulaşabilirsiniz.
Haber videomuz
Bu şekildeydi. Burada bugün sizlere bu kripto dünyasındaki bilgi çöplüğü diyeceğim ama özür dilerim. Gerçekten öyle. Çok şey haberler, salak saçma haberler var. Salak saçma haber oluyor, giriyorsunuz, habere ulaşamıyorsunuz. Yüzlerce pop-up, yüzlerce reklam, reklam atla, reklamı geç. 18 yaşından büyüğüm, ben robot değilim. Artık gına geliyor. Yani haber doğru olsa bile zaten işlemi kaçırıyorsunuz. Bu şekilde anında işlemlerden, anında haberlerden haberdar olabileceğiniz bir web site bu.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu uygulama hakkında herhangi bir isteğiniz varsa, ben şunu anlamadım gibi şeyler varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Sizlere yardımcı olmak isterim. Ben şahsi işlemlerimde kullanıyorum. Scalp işlemi yaptıysam coin'i burada aratıp onun haberleri varsa, çünkü scalp işlemler hızlı işlemlerdir. Ani bir kötü haber geldiğinde hemen işlemi kapatmam lazım. O yüzden burada o haberi, o coin'in haberlerini takip ediyorum. Böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde sizlere hem benim kullandığım hem de size önerebileceğim bir web site, bir haber sitesi olsun istedim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizleri Instagram, Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'dan Golden Cross yapay zeka sinyallerimiz paylaşılacaktır. Bu bir süre önce böyle bir karar aldık. Sadece oradan Golden Cross yapay zekasının sinyallerinden paylaşılacak. Twitter adresimizde piyasa yorumlarımız, piyasanın gidişatı hakkında bilgiler paylaşıyoruz. YouTube'da böyle eğitim serisi, bilgilendirici videolar, kullanabileceğiniz web siteler, uygulayabileceğiniz stratejiler gibi videolar paylaşacağız. Sizlere daha iyi kazançlar elde etmeniz için uğraşacağız. Beğenip, yorum yapıp, paylaşarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Abone olup zili açmayı unutmayın. Videolarımızdan anında haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Golden Cross iyi günler diler.